Selam millet, ben Welixy. Bugün sizlerden gelen hediyeleri tek tek açacağım. Hediye gönderen herkese de şunu söylemek istiyorum. Düşünmeniz yeterdi arkadaşlar. Meryem adındaki bir arkadaşımız hediye göndermiş. Çok çok teşekkür ediyorum. Hemen şöyle açalım. Gerçekten çok sağ ol. Hepsini açmaya çalışacağım fakat sanırsam bu güncellemede sınır biraz daha düşüktü. Bu arkadaşımıza da hediyesinden dolayı çok çok teşekkür ediyorum. Welixy abla ben Nuşi. <laughs> Çok iyi. Teşekkür ediyorum. Hemen şöyle açalım. Hediye gönderemeyen arkadaşlarımız üzülmesinler. Gerçekten sadece düşünmeniz yeterli. Herkese arkadaşlar gerçekten çok çok teşekkür ediyorum. O zaman arkadaşlar tekrardan bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize gerçekten çok iyi bakın ve hoşça kalın.